Selamlar herkese, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere evinizden para kazanabileceğiniz birkaç farklı yöntem göstereceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. İsterseniz çok da vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Sizin de çok iyi bildiğiniz gibi 20 günlük bir karantina sürecine girdik. Yani bütün ülke 20 gün boyunca evlerinde oturacak, dışarıya çıkamayacağız ve bazı istisnai sektörler dışında diğer sektörlerde çalışan insanlar da evlerden çalışacaklar. Ve böyle bir durumda da arkadaşlar tabii ki sizin de aklınıza şu gelmiş olabilir: Ben bu vakti nasıl değerlendirebilirim? Ben bunu nasıl paraya dönüştürebilirim? Ve bunun gerçekten birçok yolu var ve hatta bu dönemde yapabileceğiniz en mantıklı şeylerden bir tanesi bu süreci kendi faydanıza dönüştürmek olacak. Bu süreçte aslında farklı işlere yoğunlaşarak hem para kazanabilir hem de farklı işlerde tecrübe edinebiliriz. Para kazanabileceğiniz işlerden ilki arkadaşlar bir freelancer platformunda çalışmak. Freelancer platformları hakkında zaten az çok fikir sahibi olduğunuzu tahmin ediyorum. Çünkü daha önceki videolarımda da bunlardan bolca bahsetmiştim. Ama bu videoda aslında bir tanesinden özellikle sizlere bahsedeceğim. Bu da Fiverr. Fiverr arkadaşlar diğerlerinden biraz daha farklı diyebiliriz. Çünkü yabancı bir platform ve siz burada dolarla satış yapıyorsunuz. Şu anda siz de genel durumu biliyorsunuz arkadaşlar. Dolar TL'den çok daha değerli şu anda ve siz dolarla satış yaptığınızda bunu TL'ye çevirdiğinizde gerçekten çok daha fazla bir kazanç elde etmiş oluyorsunuz. Bu yüzden sizlere özellikle Fiverr'ı tavsiye edeceğim bu videoda. Az çok İngilizceniz varsa, hatta yoksa bile Translate kullanarak bile insanlarla iletişime geçebilirsiniz. Fiverr'dan her türlü konuda satış yaparak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlardan en fazla kullanılanları aslında logo tasarımları. Yani bir tasarımcıysanız gerçekten önünüz çok açık veya bir animasyoncuysanız yine aynı şekilde önünüz çok açık. Yani genel olarak bakacak olursak Adobe programları ile ilgili iyi bir bilgiye sahipseniz gerçekten bu platformda çok para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi sizin yaptığınız işe göre o işin fiyatı da değişecektir ve siz ne kadar iyi işler çıkarırsanız o kadar yüksek fiyata bu işlerinizi satabilirsiniz. Tabii ki sadece animasyonla, tasarımla sınırlı değil. Yabancı bir platform olduğu için bunlardan örnek vermek istemedim ama aslında seslendirme, müzik, dil çevirileri, makaleler gibi konularda gerçekten işler çıkaran birçok insan var ve bu işlerden gerçekten bayağı bir para kazanıyorlar arkadaşlar. Yani sizin aslında İngilizce bilginiz de varsa çok iyi işler çıkarabilirsiniz. Fiverr'ın dışında eğer Türkçe bir alternatif istiyorsanız da Bionluk'u sizlere tavsiye edebilirim. Bionluk sitesinde de Fiverr'la neredeyse aynı mantık diyebiliriz. Yine aynı şekilde istediğiniz şeylerin burada satışını yapabilirsiniz ama bunu tamamen Türkçe ve Türk insanlarla yapabilirsiniz.
Böyle olduğunda tabii ki fiyatlar biraz daha aşağıya iniyor ama en azından daha kolay iletişim kurabilirsiniz insanlarla. Böyle de bir avantajı var tabii ki. Dediğim gibi bu tarz freelancer platformlarında satış yaparak arkadaşlar gelir elde edebilirsiniz. Bu 20 günlük süreçte yoğun bir tempo ile çalışırsanız bolca sipariş alabilir. Hatta bir onlukta bazı konularda sipariş veren insanlar oluyor ve siz o insanların istediği siparişi yapıp onları hızlıca teslim edebiliyorsunuz. Yani sadece sizin siparişi almanız değil, bu tarz durumları takip ederek de para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu konularda biraz daha ayrıntılı videolar yapmayı düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. İkinci olarak arkadaşlar Instagram'dan para kazanmak. Instagram'dan para kazanmak YouTube gibi değil aslında. Birazdan YouTube'dan da bahsedeceğim. YouTube'da videonuzdaki izlenmeye veya reklamların izlenmesine göre para kazanıyorsunuz bildiğiniz üzere. Ama Instagram'da tam olarak böyle bir durum değil ki yakında Instagram'a da böyle bir durum gelecek. Hatta bazı hesaplar para kazanmaya başladı diye biliyorum. Yani Instagram'da beta süreci başladı diyebiliriz para kazanma için. Ama yıllardır Instagram'da kullanılan para kazanma yöntemi bildiğiniz üzere reklamlardı. Ama YouTube'daki mantıklı değil. İnsanların kendi verdiği reklamlar. Bazen şirketler, bazen bazı sayfalar sizin sayfanıza reklam verebilir arkadaşlar. Siz yeterince gelişmiş bir Instagram sayfasına sahip olabilirsiniz. Instagram'da güzel bir konsept oluşturup o konsepte içerikler üretirsiniz ki bu 20 günlük süreç dediğim gibi bunun için çok güzel bir fırsat. Bol bol vaktiniz olacağı için bol bol da vakit ayırabilirsiniz. Baktınız işler güzel gidiyor, devam ettirirsiniz. Bu süreçte hızlı bir ilerleme kaydederseniz arkadaşlar çok kısa bir sürede de reklam almaya başlayabilirsiniz. Çeşitli sayfalar, şirketler sizinle iletişime geçer ve sizin hikayenizde veya gönderinizde reklam yapmanız için size para ödeyebilirler. Bu tabii ki ikiye ayrılıyor diyebiliriz. Bir sayfa açıp bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Yani sayfanıza reklam alabilirsiniz veya siz kendinize güveniyorsanız ben kişisel bir şeyler yapmak istiyorum derseniz bir influencer olup markalardan reklam alıp bunları takipçilerinize sunabilirsiniz. Reklam mantığı tamamen aynı olsa da influencer olduğunuzda tabii ki durum biraz daha farklı. Daha çok ben de bu ürünü kullanıyorum, işte çok beğendim, hikayede yukarı kaydırarak ürüne ulaşabilirsiniz tarzında hikayeler isteyebilirler sizden ve böylece de gelir elde etmiş olursunuz. Bunun aslında çok da ayıp bir yanı yok. Sonuç olarak bir iş yapıyorsunuz ve bundan gelir elde ediyorsunuz. Bir sayfanız varsa da bunun pek çok yolu olabilir arkadaşlar. Tamamen sizinle iletişime geçecek kişinin isteğine göre ve sizin de isteğinize göre reklamınız şekillenecektir. Ama insanlardan gelen reklamlar sayesinde Instagram'dan gelir elde edebilirsiniz. Veya bunun daha farklı bir yolu daha var. Bir Instagram sayfasıyla anlaşıp o sayfada Adminlik yaparak, yani o sayfayı yöneterek de para kazanabilirsiniz. Bu da tamamen sayfanın sahibiyle anlaşacağınız miktara bağlı tabii ki. Üçüncü olarak YouTube var arkadaşlar. YouTube'u zaten aslında size bolca anlatıyoruz. YouTube'dan nasıl para kazanılır konusunda birçok videom bulunuyor ve aslında neredeyse her videomda da sizlere YouTube'da nasıl gelişebileceğinizden, nasıl para kazanabileceğinizden bolca bahsediyorum. Ama yine de kısaca üstünden geçmek istiyorum. YouTube'da da bu süreçte kanalınızı yükseltip gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 4000 saat ve 1000 abone sınırı bulunuyor YouTube'da. Bunları geçtiğinizde, yani 4000 saat izlenmeye ve 1000 aboneye ulaştığınızda para kazanabiliyorsunuz. Ve gerçekten tabii ki içerik ürettiğiniz kategoriye bağlı olsa da birçok kategoriden iyi gelirler elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani izlenme başına gelir elde edebildiğiniz başka platform sanırım yok. En azından YouTube kadar elde edebildiğiniz bir platform yok. YouTube'da da size tavsiyem arkadaşlar, kendi yapabileceğiniz, yani kendinize güvendiğiniz bir kategori belirleyip o kategoride içerikler üretmek olacak. Sadece kişisel olarak düşünmeyin. Yani ben şu anda karşınızdayım, evet, ama benim kendim olmadan da içerik ürettiğim birçok kanalım var arkadaşlar. Yani tamamen kendiniz olarak düşünmeyin. Kendinizin olmadığı, yüzünüzün, sesinizin dahi olmadığı içerikler üretebilirsiniz arkadaşlar. Hatta bu konuda da yakında bir video çekeceğim sizlere. Örneklerle birlikte konsept bir içerik oluşturarak da YouTube'dan gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin hayal gücünüze ve aslında içerik üretme konusundaki zekanıza bağlı. Yani içerik üretmek gerçekten zeka işi arkadaşlar. Kafanızın bu yönde çalışabiliyor olması gerekiyor ve aslında bu imkansız değil. Kendinizi bir test edin. Gerçekten siz de mutlaka içerik üretebileceksiniz. Sadece biraz kafa yormanız, güzel içerikler ortaya çıkarmanız gerekiyor ve gündeme de ayak uydurmanız gerekiyor tabii ki. Kendinizi sürekli güncellerseniz iyi bir kanal oluşturup YouTube'dan gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu süreçte bol bol vaktiniz olacağından bol bol da video çekebilirsiniz. Dördüncü olarak diğerlerinden aslında biraz farklı bir yol var arkadaşlar. Link kısaltarak para kazanmak. Aslında ilk duyduğunuzda belki size saçma gelebilir. Yani link kısaltarak neden para kazanayım? Ama bu mümkün arkadaşlar. Bunun da sebebi yine reklamlar. Link kısaltarak para kazanmak için aslında önce bir kitleye ihtiyacınız olduğunu söyleyebilirim. Çünkü o linklere tıklayacak birilerine ihtiyacınız var. Yoksa gelir elde etmeniz pek de mümkün değil. Link kısaltarak para kazanabileceğiniz birçok site var ama bunlardan en çok bilineni aslında BCVC. Bu siteden arkadaşlar linklerinizi kısaltıyorsunuz ve tabii ki önce hesap oluşturuyorsunuz. Bunları ayrıntılı bir şekilde eğer siz de isterseniz farklı bir videoda anlatabilirim. Bir hesap oluşturduktan sonra linklerinizi kısaltıyorsunuz. Daha sonra o linki, örnek veriyorum, YouTube'da video çekiyorsunuzdur. O videoda birkaç program tanıtıyorsunuzdur ve insanlara diyorsunuzdur, işte bu programların linklerini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ve açıklama kısmına bu linkleri kısaltıp koyarsınız ve insanlar o linke tıkladıklarında önce bir reklam izlerler. Daha sonra bu reklamı geçer, asıl linke giderler. Bu reklamı izledikleri süreçte size gelir olarak geri döner. Bu Reklamdan elde edilen gelirin bir kısmı size gönderilir ve böylece para kazanmaya başlarsınız. Bu arada bu konuda büyük bir yanlış anlaşılma olabiliyor. bit.ly şeklinde gördüğünüz linkler bu kısaltmaya dahil değil arkadaşlar. Bunlar sadece o linkin çok uzun olmasını engellemek için kullanılanlar. BCVC görürseniz bu genellikle gelir elde etmek için kullanılan link kısaltmalarıdır. Peki bunları nerelerde kullanabiliriz? Az önce de örneğini verdiğim gibi YouTube'da bir web siteniz olabilir. Bu web sitede kullanabilirsiniz. Aynı zamanda belirli forumlarda aynı şekilde bunları kullanabilirsiniz ki o forumun kurallarına bağlı tabii ki. Ama genel olarak dediğim gibi bir kitleye ihtiyacınız var. Bu kitle sizin kitleniz de olabilir, toplu bir grup da olabilir. Yani bu hiç fark etmez. O linke tıklayacak bir topluluğun bulunması gerekiyor. Eğer böyle bir topluluk bulabilirseniz BCVC veya alternatiflerini kullanarak da link kısaltarak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. İnsanlar bu linklere tıkladıklarında bir reklam izleyecekler. Daha sonra linke gidecekler. Bu reklamı izlediklerinde de size buradan para gelecektir arkadaşlar. Gelir elde edebileceksiniz. Bu videomuzda tavsiye edeceğim para kazanma yöntemleri bu kadardı arkadaşlar. Bu konuların her biriyle alakalı ayrıntılı videolar da çekmeyi düşünüyorum. Siz de isterseniz yorumlar kısmında bana bunu belirtebilirsiniz. Umarım bu videoda sizlere yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.